Evet. Evet, bakıyorum.
لازم تطلع عليهم.
Hatan. Hatan.
Bye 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 bye.
Bak keşke iki kişi de burayı çekiyor olsaydı. Yaklaşma zaten maske. Sen de
Hı? Ne bileyim ben. Kısa soracaklarmış zaten.
Hatan bebek. Fuat. Çok tatlı bir bebek ya. Hadi hadi.
Dur fotoğraf alalım ya. Ben çekemedim.
Evet. Saba.
Şeyi buraya alalım biz yine tercüman hanımı.
Tamam.
Gel ablacığım. Tamam.
İstediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Oy.
Şöyle diğer anneyi de rica edebilir miyiz? Çok kısa olayım.
الحمد لله تو تعتبر كويسة خير من قبل، ونشكر أول حاجة دولة ليبيا، وثاني شيء الكادر الوظيفي كله بدكاترة بممرضين ومشفى أجيبادم، وربي يوفقكم إن شاء الله في كل شيء فيه الخير إن شاء الله.
Şu an çok mutluyum dedi. Sağlığına daha iyi olduğu için. Onun dışında başta Libya hükümeti, devleti teşekkür ediyorum.
I think about for health Saba and that we will return to our country with our other children.
Beraber dörtlü aileyle.
Karaciğer yetmezliğinin son aşamasındaydı. Çok ağır bir beslenme yetersizliği, karındaki sıvı toplanmasından dolayı, organlarının büyüklüğünden dolayı geniş bir karnı, solunumda sıkıntısı, yani yetmezlikle ilgili bütün bulguları oturmuş ve nakil zamanlaması, endikasyonu tam olduğu noktada buraya ulaşmış. Şimdi karaciğer fonksiyonları tamamen normale döndü. Fakat vücudun tamir aşamasındayız. Yavaş yavaş bu testler normalize olacak. Hatta 1-2 gün içerisinde hastaneden çıkarmayı da düşünüyoruz.
Karaciğerin kanama, pıhtılaşma fonksiyonları yerine gelmiyordu ve kanama, pıhtılaşma zamanları normalin 10 katına kadar çıkmıştı. Bu durumdaki bebeklerde acil karaciğer nakli yapılmazsa kaybedilmeleri söz konusu. Bu bebeği de yani bir hafta 10 gün içinde karaciğer nakli olmasa kaybetmemiz söz konusuydu. O sebeple acil olarak annesinden nakil yaptık.